Hepinize selam lisalarım, kanalıma, videoma hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de ağzında patlat, yutan kazanır oynuyoruz. Iy, kanka ya olacak iş değil. Hmm, ben bunu alacağım ya, gözüme bu güzel geldi, kazanabilirim belki. Kaka, kaka yapmış olmayasın kanka. Kaka sodaya koymuş olmayasın kanka. Iy, iy. Yanımda canım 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 Alinacığım ve canım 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 Kica Dervis'im var.
Ve canım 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 pirincesim var.
Şimdi e, challenge'ı bilmeyenlere challenge'ı anlatmak istiyorum. Şimdi e, üç tane bardağımız var ve onlar e, böyle kapalı bardağın içinde olacak ve e, poşette ağzımızı patlatacağız e, ve o içeceği bilmeye çalışacağız ve içeceğiz. E, eğer tabii ki hem yani içecekse veya hiç de veya bilmeyecekse kaybediyoruz. Bakalım şimdi ne olacak? Başlayalım. Birinci tura geçelim. Bu challenge kaç turdan oluşuyor? Lisalarım bu challenge
Turdan oluşuyor.
Ee, ve lisalarım neden? Çünkü lisalarım içecekler gerçekten çok az. Ee, ve lisalarım hani aceleye e, bu videoyu çekmek için markete de gidemedim. Biliyorsunuz ki eğer mesela böyle video çekeceksiniz veya hem mesela e, ev ihtiyacı mesela lazım hani e, olursa diye hem yemek hem de içecek almak zorundasınız yani. Ama maalesef ben alamadım. Aceleye böyle çektim. Ve lisalarım ödülde bir bin T L. Bakalım kimler kazanacak? Çok ama çok merak ediyorum. Bana hangisi gelecek? Hmm.
Ben bunu aldım. Hmm, ben de bunu aldım. Ben de bunu aldım. Benden başlıyor. Sonra Alina, sonra da Kica Dervis. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Bakalım tadına bakayım. Iy, kanka ya olacak iş değil. Iy, tat ketçap koymuşsun ya. Ne yapayım kanka böyle. Herkes içince fikirler söylenilecek. Hmm. Bu bence dolapta durmuş iki gün süte benziyor bence. Aa, bu şey ya. Zeytinyağı. Zaten kokusu da hani buram buram kokuyor. Evet, şimdi e, herkes fikrini belirtti. Kim kazandı söylüyorum. Lisa kazandı. Sonra Alina kaybetti. Sonra Kica Dervis kazandı. Şimdi Lisalarım ikinci tura geçelim. Evet Lisalarım, ikinci tura geçtik. Bakalım bana ne çıkacak hayırlısı. Ben bunu alayım. Yani güzel duruyor ama bilmiyorum ya. Sodaya da benziyor bu. Hmm, ben ne alsam acaba ya? Ben bunu alacağım ya. Hmm, ben de bunu alacağım. Bu bana kaldı. Allah'ım inşallah kötü bir şey değildir ya. Çok kötü bir şeye benziyor. Bakayım. Kaka. Kaka yapmış olmayasın kanka. Kaka sodaya koymuş olmayasın kanka. Iy, iy. Ne yapayım? Hı hı. Yani zaten biliyorsunuz ki Lisalar Lisa sodayı sevmiyor. Soru cevap videosunda da açıklamıştım. Yani soda da olmayabilir aslında belki. Hani bir içecektir belki. Onu da sevmemiştir belki. Olabilir yani, bilmiyorum. Kanka ya. Ama kusmadım. Hmm, kazanacağım.
Şimdi tadına bakıyorum. Hmm, yani bence bu çilekli süt bence. Hep bana sütler geliyor niyeyse. Bakayım bana ne geldi. Iıı, salça koymuş. Evet, bakalım ne olacak. Bakalım kim kazanacak. Alayım. Evet, şimdi kimler kazandı söylüyorum. Şimdi Lisa bildim. Ee, Alina da bildi ve Kica Dervis de bildi. Şimdi üçüncü tura geçelim. Evet, bakalım son tur kim bilecek? Ay, çok kapışmalı olacak. Bu arada Lisalar yazdım buraya. Hmm, ben bunu alacağım ya. Gözüme bu güzel geldi. Kazanabilirim belki. Şondolamanda, kondolamanda. Hey. Bunu aldım ya. <laughs> Kanka ya. <laughs> Kanka. <laughs> Çok komiksin ya. Sen kankacığım. Sen de çok komiksin. Sen hele benden çok komiksin. Evet. Bana son kaldı. Evet, bakalım şimdi tadıyoruz. Ne olacak bakalım. Bence yaban mersinli ve ahududulu bir içecek. Gazlı. Bakalım, ben de bakayım. Ee, ben de diyorum ki <clears throat> bu bence ahududulu bir içecek. Ben bakayım. Hmm, bence bu ahududulu içecek ya. İkimiz de aynısını dedik ama <clears throat> aynı değil. Bilmiyorum yani. Evet, şimdi söylüyorum. <clears throat> Şimdi Lisa tahmin etti. Ee, sonra Alina bilemedi. Sonra Kica Dervis bildi. Evet, şimdi e, artıları açıklayacağım. En çok kim artı aldıysa o kazanacak. Bakalım kim kazandı. Hadi şunları bırakalım kanka da öyle şey yapalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Şurayı çekileyim ben.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Evet. Şimdi hep üç tur boyunca artı aldı. Sonra e, Alina'ya gelecek olursak Alina iki eksi ve iki artı aldı. Sonra Kicedelvis de e, üç tur boyunca artı aldı. Yani bu ne oluyor? Taş kağıt makas oluyor. Bakalım kim kazanacak? Taş kağıt makas gerçekten çok kapışmalı oluyor. Ve bazı challenge'larda da hep bana taş kağıt makas geliyor. Kapışma geliyor yani. Ve bu arada gerçekten biliyorsunuz ki ben Lisa'nın bazen e, challenge videolarında yönetmen oluyorum, değil mi? Evet evet. Evet, neyse şimdi bakalım, hadi geçin bakalım. Kim kazanacak? Geliyorum. Hadi yapalım. Taş, kağıt, makas. Ben yendim. No, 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 no. No, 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 no. Ben kazandım. Ben kazandım. Evet, kankam kazandı. bir bin T L ödülünü o aldı. Ve e, şimdi şöyle e, eksiği çok alan kişi bu arada e, parayı veriyor bu arada. Evet. Ben yine yandım. <laughs> Batsızım bensiz. Batsızım bensiz. <laughs> Kanka. Artık videonun sonuna geldik. bir bin T L'yi videodan sonra Kica Dervis'e teslim edeceğim. Hadi bakalım kapanış yerine geçelim. Bu arada lisalarım, e, burada biliyorsunuz kar yağıyor. Zaten bu arada lisalarım, e, bu bizim yere gerçekten çok ama çok yakın bir yer ve burada kar yağıyor zaten. Ee, ve hani gerçekten e, çok ucuz hem de gerçekten çok güzel yani. Ve hani gerçekten ağırladıkları için de e, böyle çok zorlandığım anlarda çok teşekkür ediyorum. Ama lisalarım bu arada neden bu arada burada çekiyorum derseniz, lisalarım neden burada çekiyorum? Çünkü ofisimde tadilat vardı Ve temizlik vardı. Bu yüzden e, burada çektim ama diğer videolarda hem bomba gibi videolar gelecek hem de orada videolarımız gelecek. Neyse sanırım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.